Lan bu nerede bu ya? Ben niye görmüyorum bunu? Ha? Araba geliyor.
Araba geldi abi.
Help!
Ya arkadaş cidden cidden bak bu. Murat.
Ayak izi veriyorum şöyle. Sana yanda biri.
Baba geliyor, arkadan geliyor. İçeriye girdi.
Ben ayak izi veriyorum. Beni kaldırma. Çok güzel. Aferin.
Tamam bitti. <laughs> Alın Murat'ı
Ulan Murat abi yine
We are number one.
aldım ben.
sen gittin abi.
Alpantos Murat.
İkidir win aldırıyor bana. Lan çok iyi insan be.
Açık abi açık, biz açtık ya orayı.
Hı.
Mami burada düştü abi.
Ah be Mami
İki kişi burada.
Marked an open door.
be. 4, 4, 8, 4 desen 12. 3 kaybımız var. Drop tarafında adam olma ihtimali var. Erman soldan bir girelim bakayım.
Marked a location.
Umut.
Ben girdim ama drop'tan değil ha, aşağıdan girdim.
Tamam, siz oraya bir takılın biraz. Biz Erman'la buradan gireceğiz ama bir dakika var. Alana girmeniz lazım.
Aynen. Ahmet'im.
Erman soldan gel. Sol önümden gel.
Arkam yoksa çok
Gel benimle gel, benimle gel.
aslında korkuyorum ama karşıdan bir yandan vuruyor ama.
Araba çıkmıyor lan.
Geldiği zaman çekeceğim onu.
I got supplies.
Hasan aşağıda rampolar var.
Tamam, oraya devam et. Devam edin.
Altında yamanlar var. Ahbeler var.
Hasan düşme Hasan. Ha.
Ben düşmüyorum da sağımda adam var. Sağım. Alacağım onu, bir sefer solum gelecek. Tamam, orada oynayın.
Anasını satayım. O kadar baygın var. İki tane kill var ya. Şaka mısın? Evet oldu.
Awesome. We're the best.